Değerli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım, hepinize merhabalar. Gün geçmiyor ki yeni bir gelişmeye şahit olmayalım ve bu yeni bir gelişme neticesinde de bolca sorularınıza muhatap olmayalım. Sağ olun, kıymet veriyorsunuz, değer veriyorsunuz. Her bir gelişmeyi bizlere soruyorsunuz. Ben de bilgim nispetinde arkadaşlar sizlere yanıt vermeye çalışayım. Hocam konu ne derseniz, konu bugün birkaç arkadaşımızın yazması üzerine iş hukuku 2020 yılında çıkan bir sorunun iptal kararı ile alakalı bir mahkeme kararı neticesi paylaşılıyor. Henüz bununla alakalı son bir gelişme, yani kesin bu şekilde olmuştur diyemiyorum. Çünkü daha detayları arkadaşlar göremedik. Ama buradan hareketle hem merak eden arkadaşlarımızın merakını gidermek adına hem de bu iptal olursa eğer, iptalin sonrasında ne gibi gelişmeler oluyor? Çünkü 3000 adli yargı öğrencisi mülakata davet edildi. Onlara sıkıntı doğuracak bir durum var mı? Yoksa onlar için bir sıkıntı olmayacak da bu sıralamalar değişirse kim ne yapacak gibi soru işaretleri olabiliyor. Ben şöyle derli toplu isterseniz bir soru iptali neticesinde ne olacak durumunu bir sizlere kısaca izah edeyim. Biliyorsunuz 2020 yılında çıkan iş hukuku sorularından bir tanesi. Cevabı 375 olan bir soru vardı. İş hukuku hocamızla da biz zaten bu konuyu bir istişare ettik hemen. Bu sorunun kesin iptal edilip edilmeyeceği ile alakalı bir soru işareti vardı. Yani sorunun ayrıntılı bir şekilde belirtilmediği ile alakalı iptale konu olabileceği de söyleniyordu. Tam tersi de söylenebiliyordu. Yani böyle bir gelişme olursa evet, iş hukukundaki bu cevabı 375 olan soru iptal edildi. Artık bu kesinleşti. Bu kesinleştiği an itibariyle arkadaşlar yeniden bir değerlendirme oluyor. Yani sınava giren bütün adayların o sorusu iptal kabul edilip 99 soru üzerinden bir yeniden değerlendirme yapılıyor. Biliyorsunuz 1000 adli alımı vardı burada. Yani ilk 3000 yeniden değerlendirilmiş oluyor. Peki bu 3000 kişi mülakata çağrılmıştı. Diyelim 2990. bir arkadaşımız sıralaması 3100'lere gitti. Bu iptal olursa. Ne olacak, bu arkadaşımızın mülakatı yanacak mı? Hayır arkadaşlar. Burada bir kazanılmış hak söz konusu. Şu an mülakata giden arkadaşlarımızı etkileyecek bir durum olmaz. Ama 3100'de olan bir arkadaşımızın da eğer bu soruyu yanlış yapmıştı, otomatikman puanı zaten düşüktü. Bu soru iptal edilince ister istemez matematiksel olarak da puanı yükselmiş olacak. Yani ilk 3000'e girme ihtimali artmış olacak. Dolayısıyla bazı arkadaşlarımızın burada mülakata hak kazanması gibi bir durum ortaya çıkabilir. Bu nereye kadar esner? Yani şu an 3500'de olan bir arkadaşımıza esner mi? 3700'de olan bir arkadaşımıza esner mi? Veya 3100'e kadar mı gelir? Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Çünkü bütün adayların bir yeniden değerlendirmesi söz konusu olacak. Buna göre belirleyeceğiz. Yani burada tabii ki ÖSYM hemen bir mesaj atıyor. Mahkeme kararı ÖSYM'ye iletiliyor. ÖSYM yeniden değerlendirme yapıp adaylara mesaj atıyor. Mesaj atıldıktan sonra siz sonuç belgenize bakıyorsunuz. Orada sıralamanızın değiştiğini fark ediyorsunuz. İlk 3000'e girmişseniz orada sizde de adli yargı mülakatlarına hak kazandığınız yazısını görüyorsunuz. Sonra ÖSYM bu yeniden değerlendirme sonuçlarını Adalet Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü'ne iletiyor. Personel Genel Müdürü de size bunun yeni mülakat tarihlerinin ilan edilmesi sürecini başlatıyor. Ve siz bu yeniden mülakatlarla birlikte de yani mevcut 3000 adayın dışında size de bir yeni mülakat tarihi belirliyorlar. Gidip siz de mülakatınıza, ek mülakatlara girmiş oluyorsunuz. Biz bunun benzerini arkadaşlarımız hatırlayacaktır. Hatta birkaç öğrencimle de tekrar bir görüştüm. O günleri birlikte hatırlamak adına Rümeysa'ya ve Burak'a da çok teşekkür ediyorum. İkisiyle görüştüm. 2019'da da yine biz HMK'dan bir soru iptali yaşamıştık. Onlar mesela Kasım'da, yani biz Haziran'da mülakatları bitmişti arkadaşlarımızın. Kasım'da böyle bir gelişme yaşadık. Aralık'ta mesela onlara ek mülakat tarihlerini ilan ettiler. Belgeler toparlandı. Şubat'ta mülakata girdiler. Çok uzatmadan 1-1,5 aylık süre zarfı içerisinde de mülakat sonuçlarını açıkladılar. Toparlıyorum. Olur da iş hukuku sorusu iptal edilirse ÖSYM'den sizlere bir mesaj gelecek. Sıralamalarınızı göreceksiniz. Mevcut 3000'de olan arkadaşlarımızın zararına bir şey yok. Ama 3000'in dışında 3050, 3100, 3200'de olup 375 olan soruyu yanlış işaretlemişsek biz mevcut sınavda, bu soru eğer boş bırakılıp kabul edilip 99 soru üzerinden değerlendirilirse sizin haliyle sıralamanız daha iyi bir noktaya gelecek. Ama dediğim gibi orada nereye kadar bu esner bilemiyorum. Bir önceki 2019'daki sınav 3180'lere 3200'lere kadar gitti arkadaşlar. Hatta ya ortalama 300 civarı esneme payı olabiliyor diye öngörüde bulunabiliyoruz. Bu şekilde olacak. ÖSYM bunu Adalet Bakanlığı'na daha sonra bildirecek. Adalet Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü duyurular sayfasında da size yeni mülakat tarihlerinizi açıklamış olacak. İnşallah anlatabilmişizdir. Sizin kafanızdaki soru işaretini de giderebilmişizdir. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.